Alışveriş merkezi. Anne benim buraya zorla getirdiğine inanamıyorum. Bak kızım. Bak kızım. İstediğin her şey. Özür dilerim bu arada iki tane kızım olduğu için. <clears throat> Kızım bak. Sen istediğin her şeyi alacağım bak. Kitap istediğin alacağım. Taş istediğin alacağım. Yatak istediğini alacağım. İstediğin her şeyi alacağım. Yeter ki mızmızlık yapma. Öf. Tamam anne. Merhaba, bir şey soracağım. Evet. Poşetler nerede? Burada hemen. Dilediğiniz sepeti bize alabilirsiniz bu arada. Teşekkürler. Biz bunu alalım. Yuppi! Bak kızım yarısını elde ettim. Bak burada yasak ya. Ne yasağı anne ya? Efendim şu şekilde alırsanız arkasını bağlayıp kızınızı götürebilirsiniz. Tamam. Kızım bunu bin. Tamam. Bunu da böyle bağlayalım. Tık tık. Hadi gidelim. Tamam anne. Ay kızım. Seninle beraber böyle gidelim. Kızım sen biraz sürmeye çalış bari. Aman ooo, çok eğlenceli. Kızım beni bekle sen. Kızım buradan ne istiyorsun? Söyle bari onu. Ne olursun söyle. Mesela bu etek. Tamam alıyorum. Güzelmiş aslında. Başka. Ve bu taç. Tamam. Başka. Yukarı gidelim. Ay tamam. Ay buradan bir de şey. Sana kitap alalım. Öf anne kitap istemiyorum ben.
Efendim, tamam, gidelim gidelim. Kızım. Ben siz nereye gidiyorsun? Gel. Bu. Ay. Affedersin düştüğüm için. Ve poşet için. Bunlar. Tamam. Bay bay. Bunlar. Bakayım. Pıt pıt. 20 dolar. Buyurun. Evet arkadaşlar. Şimdi ay, ben görmedim. Evet arkadaşlar, size bugün böyle bir video çektik. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Ve bay bay.